Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce hemen bir bayramınızı kutlayayım dedim. Bugün bayramın birinci günü. Ramazan'da bitti dün. Ee, Allah Ramazan boyunca oruç tutan herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. O zaman şimdi bu arada bunu videodan sonra çektiğim için üstüm başım değişecek falan şaşırmayın yani. Ee, şimdiden iyi seyirler. Yeni serimizin ikinci bölümü bu arada. Dillop. Ramazan bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. İyi bayramlar. Merhaba arkadaşlar, Modern Warfare ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden efsane hikayeye devam ediyoruz. Bakalım bugünkü bölümümüzde başımıza neler gelecek. Hatırlıyorsanız en son ee, Yüzbaşı Başkan McTavish'le operasyona çıkmıştık. Oradan hemen devam edeceğiz. Şurada iki adam indirmiştik. Hadi bakalım baba. Devam ki. Bu arada facecam değişti. Güzel olmuştur diye düşünüyorum. Biraz da böyle takılalım. Bayağıdır yuvarlak yaptık. Biraz değişsin artık. Yok, silah değişmem. Bu hem susturuculu hem de e, şey var. Ne olduğunu bilmediğim navigasyon mu deniyor artık. Dayı bizim burada bembeyaz giyinmemiz gerekmiyor muydu ya? Kamufle oluyor muyuz acaba şu an? Gerçi fırtına var. Bilemem. Gerçi bu fırtınadan ne olacak? Oha.
Same plan. On three. One, two, three. Nice work.
Uf. Çok senkrondu lan. Aşırı senkrondu be abi. Adamsın McTavish. Lan McTavish.
Storm is brewing up.
Tipi kuduruyor iyice aynen. Yavaş hareket edelim. Ya bunun remastered'ını da oynayacağım arkadaşlar. Türkçe hikayeyi bitirelim. Bir de remastered versiyonunu oynayalım diyorum. Ne diyorsunuz? Tamam, onu da yapalım abi. Daha güzel olur. Onu da oynarsak harbi güzel olur diye düşünüyorum. Şu an navigasyonda kimse gözükmüyor. Oğlum bu arada bu görev beni aşırı zorluyordu ya. Bu görev beni aşırı zorluyordu küçükken. Bakalım şimdi ne kadar zorlanacağım.
Let's split up. I'll use a thermal scope and provide overwatch from this ridge.
Hadi alalım. Termal görüşle sana buradan destek sağlayacağım. Tamamdır başkan.
Use the cover of the storm to enter the base.
Bana destek versen.
You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close.
Hiçbir hayalet gibi ilerleyebilirsin. Çok yaklaşmadığın sürece.
Keep an eye on your heartbeat sensor.
Bu fırtınada sen bir hayaletsin diyor.
Good luck.
Pekala. Kimse beni göremeyecek. İnşallah. Benim gözüm sensörde reis başkan. Oğlum o değil de onlar beni görmüyor da ben de onları görmüyorum anasını. Hı. Hoppa.
Good kill.
Sağlam öldürürüm.
He's mine.
Kral sendeydi.
No bad.
Eyvallah.
All right, I've tapped into their comms. Head southeast and plant your C four at the fueling station.
İletişimlerine sızdın. Güneydoğuya ile doğru ilerle ve yakıt istasyonunda C dört yerleştir.
We may need to go to Plan B if things go south.
Eğer işler yoluna gitmezse B planına ihtiyacınız olacak. Pekala Aşan. Gidiyorum. Şuraya bir uğrayalım mı? Burada bir adam olabilir.
There's a truck coming. Stay out of sight.
Hemen saklanayım.
Nice shot.
Eyvallah dayı da sen onu ben nereden görüyorsun la beni? Aha. Pardon. İlerliyorum.
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
Uçak istasyonu... Pekala be. İlerliyorum.
Hide! You've alerted one of the guards. The truck's coming back.
Ne oldu lan? Tabii şu an sinyal yok. Buradan gitmeyi deneyeceğim.
The truck's coming back. Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station. Heads up, the truck's just stopped. Stay out of sight. You've alerted some guards. Four tangos just got out, and they're looking around.
Dayı o dört asker indi.
Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
Koş abi koş. Yardır, yapacak bir şey yok.
Tango on your six.
Haydi bakalım.
I'm seeing some activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station.
Ben geri kaybettirdim sanırım kendimi.
Tango to your left.
Arkadaşlar.
Target on your right. Tango to your left.
Koş. Hayır be. Hayır be. Ah be, orada görünmemem gerekiyordu ya.
There's a truck coming. Stay out of sight. Good shot.
A K'yi almam brother.
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway. Stay out of sight. You've alerted some guards. Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
Ah be, indiremedim sanırım.
Target on your left.
Hangi solunda? Nasıl soru ama? Temiz sanırım. Pekala.
There is a reason we brought silencers. Hold on. They've only found a body. They don't know where you are.
İyi bari. Abi ne oluyor şu an ya? Efendim?
Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station.
Abi şu an şuradaki kamyon beni fark etmedi. Güzel. Her şey güzel ilerliyor şu an. Şu an için yani.
Hold up. I'm seeing some activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
Abi yirmiden fazla asker ne? O kadar sıkamam. Tamam mı? Başkan geçeyim mi?
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
Dayı sen bana dur dedin az önce. Hiç sinyal yok, hiç sinyal yok.
That's the fueling station.
Buldun mu? Az önce buraya mı yerleştirecektim ya? Bulamadım.
You found it.
Şu an buldum. Geri dönüyorum.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
Beklemede kalıyorum pekala.
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar.
Pekala.
Race you there. Oscar Mike, out.
Tamamdır dayı. On the move. Hadi bakalım. Şu an kurşun mu yiyorum ben? Yok, güzel. Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Şu an beni görmüyorlardır diye düşünüyorum. Her yerden sinyal alıyorum abi şu an.
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
Güzel, onlar indi abi. Güzel indirdim diye düşünüyorum. <laughs> Abi burası çok uzadı ya. Güzel, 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 güzel. Abi şunu bir reload et ya. Ne olur ne olmaz. Hala sinyal yok. Buralarda sinyal yok, yürü. Aha. Aynen ya, manzara güzeldi valla. Vallahi getirdim abi, ne yapalım. Dayanamıyorum ya. Ne yapayım be ya? Manyak oğlum bu herif. <laughs> Çok iyiymiş.
Go upstairs and look for the A C S module.
Kim komutanım? Çıkıyorum. Oy. A C S modülü.
Roach, get upstairs and look for the A C S module.
A C S nedir? A C S nedir acep?
Roach, I've been compromised.
Aa, shit.
Keep a low profile and hold your fire.
Oğlum yakalanmışız. Binbaşı Petrov konuşuyor. Ellerini kaldır ve buraya doğru gel. Beni görmüyorlar sanırım.
Roach, go To plan B.
Plan B ha. Oh, selamünaleyküm. Bir de basarım ben acı. Al sana one. It. Selamun aleyküm birader.
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
Gizlilik buraya kadar reis.
Roach, follow me. Let's go.
Takipteyim başkan.
Head for the MiG. I'll cover you.
Gidiyorum komutanım. Cover me, cover me. Buraya, buraya, buraya. Ne yapacağım lan?
The east, Roach. Go. Snowmobiles, take them out.
Eziliyordum lan.
On your cover, Roach. Move up, move up.
İt, eziliyordum. Cover you. Nerede oğlum bunlar?
All right, let's go.
Gidiyorum komutanım. Hadi. Sırasıyla biz, ben onu korudum, o beni korudu. Kral atlıyoruz mu? Atlıyor. Allah! Neredeler lan? Nereden yedim ben? Aha, selamünaleyküm. Oo fuck. Oo kral. Ne biçim koydu ha. Nereye?
Roach, take that snowmobile.
Takip ediyorum.
Let's get the hell out of here.
Karacını aldı, bu lanet yerden gitme vakti. Oo komutanım alıyorum. Burada da F B.
Kilo six one, the primary exfil point is compromised. We're en route to the backup L Z using enemy transport.
Allah. Wow, çok zevkli oğlum.
Bravo six, this is Kilo six one.
Hadi bakalım. Buradan buradan sağdan sağdan go go go. Uçuyoruz komutanım. Ateş etmek için sol fare. Oo. Kime ateş edeceğim lan? Oo iyi koydum ha. Çok güzel oğlum. Ha gayret ha gayret. Oo ağaç düştü.
İn aşağı oğlum, in aşağı, yat aşağı. Hadi bakalım. Hayır, şu an onunla vakit kaybedemem abi. Allah kahretsin. Şu bizden mi? Komutanım. Aa iyi, onu da vurduk. Onu da vurdum. Öndeki bizim değil mi? Kral. Geliyorum komutanım, geliyorum başkan.
Bravo six, we're at bingo fuel. What's your status?
Bravo altı. Oha, bu ne oğlum?
Taking heavy fire, but we're almost there. Stand by.
Bravo altı, Allah'ım geliyorum.
Pin the throttle, keep going.
Gaza daha ne kadar abanayım başkan? Allah. Allahu Ekber. Woohoo!
Bravo six, we have you on visual. Get your ass on board. We're running on fumes here.
Başlatmayın lan.
Okay, they got the A C S. We're out of here.
A C S'i almışız. Neyse artık o. Oh. Gerçekten alkışlamak istiyorum. Hiç öldüm mü? Hiç ölmedim sanırım. Bir kere öldüm. Bir kere öldüm.
The rest of Task Force one four one brought in the A C S, Alan.
Bence güzel. Güzel bir sayıdır. Güzel bir rakamdır. Bir severiz.
Two men took down an entire base.
İki kişi koca üssü yerle bir etti.
I ask much more from you now.
Şimdi senden daha fazlasını isteyeceğim. Kardeşim, Soap MacTavish'ten bahsediyoruz. Ayık ol.
Yesterday you were a soldier on the front lines.
Ama bugün cepheler tarihe karıştı.
Today, front lines are history. Uniforms are relics.
Artık savaş her yerde.
The war rages everywhere, and there will be casualties.
Üniformalar kutsaldır. Artık savaş her yerde. Ve kayıplar olacak. Moskova, Rusya.
This man, Makarov, is fighting his own war, and he has no rules, no boundaries. He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide.
Makarov, katliam, işkence.
He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals.
Bağlı olduğu ne bir bayrak ne bir ülke.
He trades blood for money. He's your new best friend.
Para için kan döker. İşte en yakın arkadaşın.
You don't want to know what it's cost already to put you next to him.
Seni onun yanına sokmak için ne kadar harcadığımı tahmin bile edemezsin.
It will cost you a piece of yourself.
Senin canın akar.
It will cost nothing compared to everything you'll save.
Oha, bizi ajan olarak hayatım boyunca kazanamayacağından çok var. Bizi ajan, ajan olarak Makarov'un yanına mı soktu abi? Sıradaki görev bazı oyuncular için rahatsız edici ve fazla saldırgan olabilir. Oyun tamamlanması ile ilgili herhangi bir kaybınız olmayacak. Bu görevi şimdi geç. Devam et abi, devam et. Emin eminim eminim. Görevi yapmadan geçmeyelim ya. Oyunu oynuyoruz, tam oynayalım. Ne gibi bir rahatsız edici olacak? Hatırlamıyorum oyunu yani. Bayağı oldu oynayalı o yüzden. Bizi Makarov'un yanına verdi. Orada kahvem de burada. Artık Ramazan bitti. Ruslara ölüm.
С нами Бог.
Zakayev Uluslararası Havaalanı.
Remember, no Russian.
Unutma Ruslara Noraş.
F S B, take him out.
Zakayev için.
Ediyorum kardeş, seni takip ediyorum. Hadi bakalım. Hadi baba, ol artık.
Let's go. Move up.
İlerliyoruz.
Thirty seconds. Go. This way, let's go.
Nedir abi? Hadi bakalım.
Hallway clear. Hold your fire.
Orası bana kalmış.
We've sent a strong message with this attack, Makarov.
That was no message.
Lan!
This is a message. The Americans thought he could deceive us.
Aa! Anladı mı lan havaya sıktığımı?
When they find that body, all of Russia will cry for war.
Herif yememiş mi abi? Asıl mesaj o saldırı değil budur dedi. Children Allen, Joseph Allen.
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered.
Er Joseph Allen mefta.
It's gonna get bloody.
Too right, mate.
C I A ajanının kafasına sıkıp bıraktılar.
Now in the eyes of the world, they're the victims. No one's gonna say a word when the Russians club every American they can reach.
Makarov was one move ahead.
Makarov şerefsiz.
Now he's left thousands of bodies at the feet of an American.
Güzel hikaye.
We're the only ones who know it was Makarov's op.
Çok iyiydi ama. Son sahne bayağı iyiydi.
Our credibility died with Allen. We need proof.
Kanıta ihtiyacımız var.
Follow the shell.
Oha, kovanın izini sürdüler.
Alejandro Rojas.
Alejandro Rojas.
Never heard of him, sir.
Hiç duymadım.
You know him as Alex the Red. He supplied the assault.
Kızıl Alex.
One bullet to unleash the fury of a whole nation. Which means that...
He's our ticket to Makarov.
Makarov'u onun üzerinden bulacağız. Brezilya. bin dört Çavuş.
Ghost, the plates are matched.
Gary Roach Sanderson.
Copy. Any sign of Rojas' right-hand man?
Negative. Stuck twice already, no sign of him.
Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Wait, stuck again.
Brezilya'da arkadaşlar.
Stand by.
Biraz hava alalım.
Got a positive I D. Whoever these guys are, they're not happy to see him.
Hadi bakalım.
Ghost, we have a situation here. Get down, get down! He's getting away, Roach, let's go, let's go! Wait, they stuck again.
Ne oldu lan?
Stand by. Got a positive I D. Whoever these guys are, they're not happy to see.
Oğlum ne oldu lan az önce?
Ghost, we have a situation here.
Ghost, bir sorunumuz var.
Get down, get down!
Ghost mu? Eğildim eğildim. Son anda eğildim.
He's getting away, Roach, let's go, let's go!
Arkadaşlar bir dahaki bölüm buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben de bir hava alayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.